Hepinize merhaba arkadaşlar, şimdiki konumuz Kaachi. Kaachi grubunu evet sevmiyor olabiliriz. Üyeler Coco, Nicole, Chonseo ve Dani ama sanırım Dani ayrıldı. Bir hafta fakan önce Your Turn adlı bir şarkı ile çıkış yaptılar ama onlar bence K-pop grubu değil. Mesela Nicole'nin dilinde piercing var ve dövmeleri var. Ayrıca Koreli'ye benzeme çabaları çok saçma ve cringe. Ayrıca grupta sadece bir kişi Koreli ve bu da Coco Chonseo, İspanyol ama Korece isim verilmiş. Ayrıca kendini Jungkook ile shipliyor. Nicole de kendini RM ile shipliyor. Ayrıca Coco Oli London ile arkadaş. Oli London kendini Jimin'e benzetmek için ameliyat geçiren bir şarkıcı. Ayrıca Coco onun klibinde de oynamış. Bu kızların vokallerine kötü diyenler olmuş ya da onlar diğerleri gibi staj görmediler diyenler olmuş. İşte şirket onları staja sokmamış ve vokallerini düzeltmemiş. Ayrıca sevmiyorsanız nefret etmeyin, o kızlarda bir insan, bunu unutmayın, bunu yaptıkça zorba oluyorsunuz. Neyse, sizi seven K-pop'li like atmayı, abone olmayı, zile tıklamayı, yorum yazmayı unutmayın. Bye bye.